Biraz önce söylediğimi geleceğim, bu uzaktan çekmeler ve konuya hiç karışmamalar çok acayip. Benim birkaç sene önce başıma bir şey geldi. Bir çocuk parkında su arkadaşlarıyla oyun oynarken biz de anne, iki anne oturduk muhabbet ediyoruz. Bir an arkadaşım döndü, biri sunun fotoğrafını mı çekiyor dedi. Aa deyip fırladım tabii.
Ha.
Bir tane adam gayet çocuk parkına girmiş tek başına. Suya şey diyor, bir parende atsana fotoğraf çekeyim. Yaz ve sunun üzerinde bir elbise var. Benimki de hiç sevmez fotoğraf çektirmeyi. Böyle duruyor. Hayır diyor adama. Ne olacak diyor, benim de kızım var. Sen diyor bir parende at da fotoğraf çekeyim. Amacının ne olduğunu anladınız herhalde.
Ay Pınar.
Öbür arkadaşım da 3 oğlu var. Oğlanlar da böyle kenarda duruyor diye gittim zaten adama. Hayırdır dedim. Ne var dedi. Nasıl dedim ne var? Hayırdır. Benim kim olduğumu anlamadı. Benim çocuğum. Ha senin mi ki dedi. Evet benim dedi. Ha dedi. Döndü. Tamam tamam senle çekmeyeceğim. Siz bari durun da sizi çekeyim dedi oğlanlara. Ben de döndüm.
Terbiyesiz.
Onlar da benim dedim. Bu arada aramızda bir çit var. Çiti atlayamıyorum. Çok yüksek bir çit. Çitin arkasından bağırıyorum ama çocuklar benim önüme kadar geldiler zaten. Arkamda da bir tane kadın çocuğunu salıncakta sallıyor. Kadın sadece bakıyor. Bak tepki yok. Ben adamla avaz avaz bağırıyorum. İşte dedi ki istersen buranın güvenliğine gidelim. Tamam dedim gidelim. İstersen dedi sitenin sahiplerine gidelim. Tamam dedim gidelim. Ama gittiğimiz zaman sen diyeceksin ki ben parktaydım, çocukların fotoğrafını çekmeye çalışıyordum. Bak bakalım o zaman dedim seni kaç parçaya bölüyorlar. Ama bana artık yavaştan yavaştan gelmeye başladılar. Bak o arada benim kim olduğumu anladı. Daha da korktu. Bir şey olmaya başladı. Aman iyi be sen de ne şımarıksın, çocuğunu yemedik dedi.
Ah.
Bana iyicene gelmeye başladılar. Dedim ki bak şu anda sen bu parkı terk ediyorsun. Yoksa hakikaten başına geleceklerden sorumluluk kabul etmiyorum. Defol git buradan dedi. Baktı ki hani sesim gittikçe yükseliyor. Bu arada öbür arkadaşım da gelemiyor. Çünkü park çok kalabalık ve ben çantalarımı mantalarımı ortalıkta bıraktım. Kız da oradan ne yapıyorum diye beni görmeye çalışıyor. Tabii ben delirmiş vaziyette geri geldim. Direkt güvenliği aradım, arkadaşlarımı aradım. Anında herkes geldi, kameralar açıldı. Ve parkın bir kenarında da oturmuş 3 tane kadın çekirdek çitliyordu. Çocukları da parkta oynuyor. Çok geçmiş olsun dediler bana.
Aa.
Dedim sadece bana değil hepimizinkine geçmiş olsun. O benim çocuğuma gelmedi. O çocuk diye geldi.
Ay çok tüylerim diken diken.
Benim olduğunun farkında değildi ki, benimki, seninki, onunki hiç fark etmez. Ben eğer o parkta su yerine başka bir çocuğa da bu hareketin yapıldığını görseydim. Çünkü adamın vücut hareketlerinden ve çocuğun vücut hareketlerinden olan şeyin manasız olduğu çok belli. Yani böyle yapıyor, adam da ne olur fotoğraf çekeyim diyor.
Bir de perende at diyor.
Parende attırmaya çalışıyor.
Bu benim çocuğuma değil başka birinin çocuğuna olsaydı da ben bunu yapardım.
Nitekim demişsin 3 çocuk da benim diye.
Arkadaşımın çocuklarıydı ama olmasa da yapardım. Diyorum ya yani parkta ben bir adamın bir çocuğun fotoğrafını zorla çekmeye çalıştığını görsem, arkadaş sen kimsin? Ne yapıyorsun? Çocuğum sen bu abiyi tanıyor musun? İşte tanıyorum, tanımıyorum. Hadi, hadi. Nerede senin çocuğun? Yok. Senin parkta ne işin var? Sen bir çocukla gelmediysen eğer parkta zaten ne işin var? Orası çocuk parkı. Ama
Orada bankta oturanların da çekirdek çitleyip geçmiş olsun demesi.
çünkü işte bana dokunmayan yılan bin yaşasın.
Evet.
Çok çok korkunç bir şey.
Benim çocuğuma dokunmadı diyor.
Çok
Halbuki o çocuklar için
Pınar,
korkunç bir şey. İşte onu diyorum ya, bana geçmiş olsun diyor.
geldi oraya.
Benimle ne alakası var konunun?
bugün Türkiye'de evlerinin önünde bisikletine binerken alınan, gel sana şeker vereceğim diye kandırılan, parktan toplanan çocukların günlerce izini sürdükten sonra bazılarının korkunç sonlarını okuyoruz, dinliyoruz.
Allah'ım sen koru bütün evlatları.
Evet.
Hiç yani o yüzden benim Su'ya ilk günden beri öğrettiğim tek bir şey var. Seni tanımayan biri yanına geldiğinde, ki Su yüzü bilinen bir çocuk olduğu için insanlar ismiyle hitap ediyor. Yani direkt Su diyorlar ona. O da otomatikman dönüyor.
Hı.
Çok doğal yani biri sana Müge deyince kafanı çevirmiyor musun?
Tabii.
Tabii.
Çevirirsin.
O da diyorum ki tanımadığın hiç kimseyle hiçbir şekilde konuşmayacaksın. Seni almaya annenin yanına götüreceğim, babanın yanına götüreceğim. Şurada bekliyorlar. Biz sana hiç kimseyi göndermeyiz. Hiçbir şekilde sana böyle birini, hiç tanımadığın birini göndermek durumunda kalsak bile bunu sana haber veririz. Sakın hiç kimseyle hiçbir yere.
Evet.
Ne kadar acı ki çocuğumuza bunu öğretmeye çalışıyoruz.
Korkunç.
Ama öyle.
Evet.
Çünkü dediğim gibi yani etrafta o kadınlar da anne.
Evet.
Ay.
Hani kalkıp da bir bana destek olup adamı kovacaklarını oturup çekirdek çitleyip olayı seyrediyorlardı.
Oradan müdahale edebilir.
Olacak iş mi? Olacak iş mi yani?
Kanımız dondu sen anlatırken.
Evet. Korkunç.
Öyle işte oluyor.